Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 26 Mart 2025 ve bir piyasa analizi videosu daha karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi biraz başım ağrıyor, aşırı yorgunum ve az önce videoyu çektim. Yanlış ekranı kaydetmiş. Tekrar çekiyorum. Yorgunum, boğazım ağrıyor. Öncelikle kusura bakmayın. Ama artık video çekmem gerektiği için birkaç gördüğüm önemli veri var. Onları size anlatmam gerektiği için videoda teker teker anlatacağım. Öncesinde anlattığım durumları teker teker anlatmayacağım. Bu Ethereum'la ilgili, Bitcoin'le ilgili söylediğim beklentileri anlatmıştım size zaten. Açıp önceki videolarımı izleyin uzun vadeli. Şu an bu videoda sadece Ethereum tarafında gerçekleşen durumları göstereceğim. Şu an Ethereum tarafında ve Bitcoin tarafındaki yaşanan durumları anlatıp videoyu bitireceğim. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Şimdi önce veriyle başlayalım. Bu kanal verisini anlatmak istiyordum size. Çünkü anlattıklarımı anlatmayacağım. Farklı olan şeyleri göstereceğim. Şimdi bu bir kanal verisi. Bu kanal verisi nedir? Bu kanal fiyatın, bakın Bitcoin'i görüyorsunuz. İşte geçmişten bugüne kadar fiyatın kanal içerisinde hareket ettiğini görüyorsunuz. Ne yapıyor? Fiyat geliyor işte kanalın alt bandında vuruyor. Destek alıyor. Destek alıyor. Yukarı çıkıyor. Geliyor, vuruyor, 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 destek alıyor, yukarı çıkıyor. Yukarı çıkarken ne yapıyor? Her kırmızı bölgeye geldiğinde red diyor, red diyor, red diyor, devam ediyor. Vuruyor, vuruyor, devam ediyor. Yani bu kanal aşağı geldiği zaman destek olarak çalışıyor ama hemen dönüş anlamına gelmiyor. Tepki alıyor, tepki alıyor. Yukarıda da direnç olarak çalışıyor. Ve şu an son günlerde, yani şu an son aylarda neredeyiz? En son aylarda yine yukarıda 105-110 bin dolar bölgesine vurmuşuz, vurmuşuz ve geri çekilmişiz. Şu an kanalda yukarıda 111 bin dolar, altta ise 50 bin dolar bölgesi bizim için Bitcoin'de destek olarak gözüküyor. Fakat ben burada anlatmak istediğim Bitcoin değil, Ethereum. Çünkü Ethereum'da paylaşımda yaptım ya size grupta. Ne dedim? Ethereum'da alt banda çarptık diye ilk defa. Şimdi bunu göstermek istiyorum haftalık grafikte. Şimdi nedir hocam bu? Bakın burada işte Ethereum'un geçmişten bu yana kadar kanal içerisinde çarptığı bölgeleri görüyorsunuz. Bu arada bunları göstereyim diye koydum. Burası bir indikatör sinyal değil. Bu sadece indikatör sat sinyalim. Şimdi burada son iki kere, yani bu bölgeye çarptığı zaman önceki zamanlarda ne olmuş bir ona bakmak istiyorum. Bakın burası sene 2018 Ağustos ayında geliyor kanala çarpıyor. Çarptıktan sonra bir tepki alıyor, devam ediyor, yükselemiyor ve tekrar çarpıyor. Sonra tekrar çarpıyor, sonra yükselişe geçiyor. Bakıyorum o zaman ilk çarptığı yerden ortalama %40, %50 bir düşüş yaşamış ve ondan sonra yükselişe geçmiş. Sonra 2020 Mart ayında Covid crash'inde geliyor Ethereum 300 dolardan 100 dolara düşüyor. Tak diye tepki alıp yükselişe devam ediyor. Sonra sene 2022'de Ethereum 1700 dolar bölgesinde çarpıyor buraya. Daha sonrasında çarptığı yerden %40, %50 civarı düşüyor. Ondan sonra tekrar Ethereum yükselişe başlıyor. Ve şu an anlık olarak sene 2025 Ocak'ta biz Şubat'ta geliyoruz, çarpıyoruz buraya. 2100 dolar bölgesinde sert bir tepki alıyoruz 2800'e kadar. Sonra tekrar çarpıyoruz ve şu an aşağısında ikinci kez çarpıp tepki alıyoruz. Şimdi aynı senaryoyu koyacağım ve ortalama olabilecek senaryoya bakıyorum. Diyelim ki tarih tekerrür etti ve aynı şey yaşandı. Ortalama %40 çektim. 1200 dolar, %50 çektim. 1100 dolar. Yani 1100, 1200 dolar diyordum ya ben. Hani alttaki ikinci büyük emrim diye. Orası hadi diyelim ki %30, %25, %30. Buralarda 1400, 1500, 1600 dolar bölgesi. Şimdi bu iki bölgede diyelim ki aynı senaryo gerçekleşti. Böyle yaptı, böyle yaptı, böyle yaptı. Sonra yaza doğru yükselişe geçti. O zaman ben de size dediğim gibi ne yapıyorum? Bu grafik de beni destekliyor. Bu bölgelerde alım emirlerim bekliyor. Burada bir sıkıntım yok. Yani bu grafik üzerinde size anlatmıştım ya Ethereum'da böyle bir şey bekliyorum diye. Şimdi bu şekilde direkt buradan da dönebilir. Bu alta fitil atıp da dönebilir. Yani bu şekilde düşünüyorum bu bölgeyi. Ben bu iki bölge arasında Ethereum'u toplayacağım. Yani her gördüğüm o fiyatlardan parça parça toplayacağım. En yüklü alımı ise aşağıdaki kahverengi bölgede yapacağım. Hocam şu an nasıl bir hareket yapabilir? Şimdi birazdan size göstereceğim balina hareketleri var. Ethereum'da görünen balina hareketleri var. Zaten videonun başlığı bu olacak. Şimdi burada biz şu an Bitcoin tarafında, yani Ethereum tarafında bir tepki yükselişi görüyoruz. Şimdi bu Ethereum şu anda 2070 dolar bölgesinde. Yukarı diyelim ki bu 2018, 2022'den gelen bu trendini aşağı kırdı ya. Buranın retest yapmaya giderse işte 2500'lere falan gidip oradan belki bir geri çekilme yaşayabilir. Veya gitmiş gibi yapıp bu orta bölgelerden de geri çekilme yapabilir. Ne zaman biz geri çekilme ihtimalini devre dışı bırakırız? Bu bölgenin üstüne tekrar atarsa, yani 2500-2600'ün üstünde kalıcı olursa. Olmadığı sürece bu senaryo geçerli. Hemen size dirençleri göstereyim. Ara destek dirençlerimi. Bakın. Şimdi burada iki direnç bölgemiz var. 2150, 2100 bölgesi ve 2500-2600 bölgesi. Şimdi en son günlükte göstereyim. Bakın bu bölge benim için direnç bölgesi. 2100 ile 2200 arası, yani şu bölge. Diyelim ki bu bölgeyi kırdı. Yukarıda diğer ana direnç bölgem ise 2500-2600 bölgesi olacak. Çünkü burada hem bulut direncim olacak hem de trendlerim burada bekliyor. Bu iki ara bölge ise boş. Yani buraya kırarsa buraya kadar sert bir şekilde gidebilir. Eğer üstünde kalıcı olursa. Bu iki direnç bölgesini şu an ben takip ediyorum ve 2500-2600'ün üstünde kalıcı olmadığı sürece ben bu iki bölgeden birinden geri dönüş yapabileceğini düşünüyorum. Tabii farklı bir durum oluşmazsa, yukarı sert kırıp üstünde kalıcı olmadığı durumda.
Ethereum tarafında da veriler de bu durumda. Hemen geçelim diğer tarafa. Altcoin Season Index. Şimdi Altcoin Season Index'in geçen hafta videosunu anlatmıştım. Bu bölgeye giriş yaptık diye. Neydi bu bölgeler? Yukarıdaki mavi bölge fiyatın, altcoin'lerin artık çok pahalı olduğu, artık elimizdeki altcoin'leri karla satmamız gereken bölge. Alttaki kahverengi bölge ise artık altcoin'leri yavaş yavaş toplama bölgesi olduğunu size söylemiştim. Hocam bu bölgede bir ay mı duruyor, bir hafta mı duruyor? Süresini bilemeyiz. Ama ortalama bir ayda durabiliyor, 2 aya durabiliyor, 3 aya durabiliyor. Bizim yapmamız gereken bu bölge içerisinde kademeye göre alım yapmak. En dipler daha ucuz bölgelerdir. Orta bölge biraz daha buralar ucuz bölgelerdir. Ben mesela ne yapıyorum? Hani zaten altcoin videosu paylaştım. Yine parça parça gördüğüm altcoin'leri paylaşacağım sepetime eklediğim. Ama aceleci olmuyorum. Hani bu alt bölgelere gelirse daha da aceleci olacağım tabii toplamak için. Çünkü daha ucuz olmuş olacak altcoin'ler. Hocam oraya gelmek zorunda ama hayır, tabii buradan da dönebilir. Ama dediğim gibi aceleci olmuyorum. Parça parça topluyorum. Fırsat gördüğüm altcoin'leri. Yine video çekeceğim, bir video daha anlatacağım size. Gelelim likidasyon bölgelerine. Şimdi hemen likidasyonları göstermek istiyorum. Şimdi Bitcoin'de şu anda 30 günlük pozisyonlarda yukarıda bize 89.000 dolar bölgesinde ilk yakın direnç var. Short likidasyonu. Orayı büyük ihtimalle alacak gibi duruyor. 89.000'den sonra gözüken yüklü bir short likidasyonu yok. Aşağı geçelim. Hyperliquid Liquidation Map. Nedir hocam bu? Bu balinaların likidasyonları. Yani büyük pozisyon açmış balinaların likidasyonları. Bunlar bize ne gösteriyor? Yukarıda 99.000 dolar, 111.000 dolar ve 126.000 dolar bölgesinde, 123.000 dolar bölgesinde bir short likidasyonu yüklü. Aşağıda ise 65.000 dolar bölgesinde yüklü long likidasyonu olduğunu gösteriyor. Şimdi bu grafiği aslında şöyle yorumlamanız gerekiyor. Size soracağım bunu. Yorumlarda yorumlarınızı bekleyeceğim. Şimdi bu kadar hocam yukarıda niye bu kadar short likidasyonu var dediğinizi duyar gibiyim. Demek ki balinaların hepsi çok yüklü likidasyon shortla, yani balinalar yüklü short pozisyonu açmış bekliyor. Şimdi bu balinalar niye yüklü short pozisyonu açmış olabilir? Fiyatın düşmesini mi bekliyorlar? Acaba o yüzden mi short likidasyonu açmışlar? Çünkü başka bir ihtimal olamaz. Veya farklı bir durum mu var? Burada ben kendi görüşümü söyleyeyim. Ya daha doğrusu iki durumu anlatayım. Sonra kendi görüşümü söyleyeyim. Siz de kendi görüşünüzü yorumda yazın. Şimdi bana göre balinalar yüklü short, yani yüklü bir şekilde düşüş bekliyor. O yüzden yüklü short açmışlar ve buradaki likidasyonlar her ne kadar gözükse de bence market balinaları likit edecek şekilde o oraya kadar hızlı bir yükseliş yapamaz gibime geliyor. İkinci senaryo, balinalar yüklü short'ta ve market maker balinaları bile likit edecek şekilde yukarı gidip 100.000 dolar bölgelerine gelip tüm balinaları patlatacak. Siz hangi senaryoyu bekliyorsunuz? Yorumlara yazın. Yani size göre hangisi mantıklı geliyor?
Durum bu. Hemen geçelim Ethereum'a. Şimdi Ethereum'da normal kullanıcıların likidasyonlarını gösteriyorum size. 2100 dolar bölgesinde bir likidasyon var. Az önce gösterdiğim direnç bölgesinde ve 2300'lerde biraz likidasyon gözüküyor. Aşağıda ise 1860 dolar bölgesinde long likidasyonları dikkatimizi çekiyor yüklü. Hemen geçtik balinalara. Evet, işte bakın burada asıl büyük olay devreye giriyor. Benim başlığım dedim ya, Ethereum Bitfinex balinaları giriyor diye bir başlık attım ben bu videonun başına atacağım. Niye? Bakın sağda o 3000 dolar ve 3100 dolar bölgesinde çok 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 yüklü bir short likidasyonu var. Yani bu ne demek oluyor? Ya zaten hiç bir şekilde başka bir mum yok. Görüyor musunuz? Yani aşağıda bir ufak bir long likidasyonu var 1700 dolar bölgesinde ama yukarıda hiçbir likidasyon yok. Tek bir nokta birleşmiş durumda. O da burada. 3000 dolar bölgesinde. Şimdi bu ne anlama geliyor olabilir? Şimdi bu şu anlama geliyor olabilir. Yine ben kendi beklentimi söyleyeyim. Bence tüm balinalar Ethereum'u shortluyor. Yüklü short girmişler ve likidasyon seviyeleri o bölgede bulunuyor ve fiyatın düşeceğini öngörüyorlar ve balinalar genellikle yanılmaz. Fiyatın düşeceğini öngörüyorlarsa demek ki fiyat sert bir düşüş yaşayabilir. İkinci senaryo, biz yanılıyoruz, balinalar da yanılıyor ve market yukarı götürüp o balinalar dahil short'a giren herkesi likit edecek. Yorumlarda hakaret etmeden kendi görüşünüzü saygı çerçevesinde herkesin yazmasını istiyorum. Sizce buradaki bu veri bize ne anlatıyor? Sizin görüşünüz ne? Sizce benim dediğim şekilde mi yoksa tam tersi bir durum mu gerçekleşecek? Yorumlarda sizin yorumlarınızı bekliyorum. Geldik diğer tarafa. Bu da bizim iki verimiz var. Bakın. Ders anlatır gibi oldum. Öğrencilerime bu kadar anlatmıyorum. Vallahi yoruldum. Şimdi bakın. Bitcoin Balance ve Bitcoin Wallet Inflow Outflow grafiğini görüyorsunuz. Bitcoin Balance yukarıda bize borsadaki rezerv miktarını gösteriyor. Tamam mı? Yani borsada ne kadar çok rezerv var, borsada ne kadar çok az rezerv var. Borsada çok rezerv olması ne anlama gelir? Hali hazırda satışa hazır Bitcoin anlamına gelir. Yani orada ne kadar az Bitcoin varsa insanlar, yani balinalar parasını soğuk cüzdana çekiyorsa fiyatın yükseliş yönlü gidebileceğini düşünürüz biz. Yani biz rezervin azalmasını isteriz pozitiflik için. Bakın mesela burada rezerv azalıyor. Balinalar borsadan soğuk cüzdana çekiyor Bitcoin'i ve fiyat yükselmeye devam ediyor. Ve şu anda biz rezervlerin son 1,5-2 yılın en düşük seviyesinde olduğunu görüyoruz ve bu bizim için kısa vade olmasa bile orta uzun vadede çok bir pozitif bir veri. Aşağı gidiyoruz. Bakın inflow ve outflow, yani borsaya giren para, borsadan çıkan para. Borsaya giren para Ne anlama gelir? Niye balina cüzdanındaki, soğuk cüzdanındaki parayı Bitcoin'i çekip borsaya aktarır? Tabii ki de satmak için. Çünkü soğuk cüzdana satamayacağına göre onu bir borsayla, bir borsa aracılığıyla satması gerekiyor. Bakın mesela burada yüklü para girişi oluyor. 6 Şubat, 7 Şubat 2025'te Bitcoin 99.000 dolardan 78.000 dolara kadar düşüyor. Bakın benim o sizi uyardığım bölgeler. Hazır olun, büyük çöküş geliyor dediğim bölge. Sonra mesela bakın yine geçmişte de büyük mum gelen yerlere bakın. Fiyatın düştüğünü görüyoruz büyük para girişi olduğu zaman. Şu an ne? Şu an pozitif. Para çıkışları da oluyor. Yani parça parça ne yapıyorlar? Bitcoin alıp soğuk cüzdana çekiyorlar. Bu pozitif veri. Hemen mi hocam? Hayır. Orta ve uzun vadeli veridir bu. Yani balinaların buradan parça parça düştükçe Bitcoin topladığını görüyoruz. Hemen geçelim Ethereum'a. Şimdi Ethereum'da bakın yine son 2 yılın, 2,5 yılın en düşük rezervine sahibiz. Yani artık borsada neredeyse hiç Ethereum kalmadı. Kalmıyor. Hepsini çekiyorlar. Alıp alıp çekiyorlar fiyat düştükçe. Şimdi bu ne anlama geliyor? Demek ki balinalar fiyatın yükseleceğini düşünüyorlar. Fiyat düştükçe ucuz deyip alıyorlar. Köşeye cüzdana aktarıyorlar soğuk cüzdanlarına. Aşağıya bakalım. Bakın burada da mesela inflow. Borsaya yüklü Ethereum giriyor ve ne oluyor? Ethereum çakılıyor. 4000 dolardan 2000 dolara. Hani benim o size Ethereum 4000 dolardan 2000 dolara düşüş bekliyorum dediğim yer vardı ya Ethereum ETF'in açıklandığı zaman. Hani bana imkansız demişlerdi. O bölge işte. Hani bana hakaret eden kişiler olmuştu. Abi o bölgede işte bakın balinalar ne yapmış? Parayı sokmuşlar borsaya, tak tak takır takır satmışlar. Şimdi bakıyoruz şu an bakın Ethereum'da yavaş yavaş artık soğuk cüzdana çekimler var. Bu yine bir pozitif veri. Fakat şimdi videomun başlığı olacak şey Bitfinex balinaları. Şimdi Bitfinex balinaları tarafında bir durum var. Onu göstermek istiyorum. Nedir hocam bu Bitfinex balinaları? Bitfinex balinaları benim takip ettiğim 2014 yılından bu yana aktif oldukları için bu balinalar, Bitfinex'teki balinalar, yani geçmişi olan tecrübeli balinalar bunlar. Bunlar genellikle piyasayı öngörü konusunda daha tutarlı balinalar diyebilirim. Yani daha balina kısmında daha güçlü olan taraf diyebilirim. Bunlar kısa vadeli fiyat hareketlerini daha iyi öngörüyorlar. Şu anda çok dikkatimi çeken bir durum var. Bakın globalde diğer tüm borsada Ethereum rezervi azalırken şu an Bitfinex tarafında yüklü bir Ethereum girişi oluyor borsaya. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Ben şöyle yorumluyorum. İkinci durumda anlatacağım. Bence bu adamlar bu Ethereum'larını şimdi veya önümüzdeki günlerde gelecek bir yükseliş sonrası yüklü şekilde satmak için sokuyorlar borsaya. Yani bir şey öngörüyorlar, yükseliş veya yükseliş olmadan büyük bir düşüş öngörüyorlar. Burada elindeki malı satmak için bekletiyorlar.
İkinci durum, fiyat aşırı şekilde yükselecek. Şimdiden aktarıyorlar ve yüklü bir sert hareket olduğu zaman işte 2500 liradan 3000 liradan satmak üzere bekletiyorlar. Durum bu. O kısa vadede o yükseliş ne kadar olacak onu bilmek imkansız ama bu adamlar bunu buraya soktuysa büyük ihtimalle düşüş, yani satmak için soktular. Bakın yine burada da görüyorsunuz mesela büyük bir mum olduğu zaman fiyatın nasıl çöktüğünü görüyorsunuz. Şimdi burada büyük bir mum yok böyle. Yani büyük bir para girişi yok ama giderek artan bir para girişi var ve şey yok. Para çıkışı yok. Yani balinalar borsadan para çekmiyor. Tabii ki de Bitfinex bizim için bir şey değil, kısas değil sadece ama sadece bu Bitfinex tarafında bir durum var mı yok mu onu bilmiyorum. Varsa siz yorumlara yazın. Bakamadım şimdi, zamanım olmadı. Eğer borsayla ilgili bir durum varsa tamam, o zaman zaten hiçbir sıkıntı yok. Ama borsa tarafında bir sıkıntı yok ve Bitfinex balinaları bu şekilde bir yönelim yapıyorsa orta uzun vadede Ethereum yükseliş beklentim devam ama kısa vadede belki insanları daha da yorup dediğim bölgeye getirip hani o az önce baktık ya şu grafikten hani aynı buradaki gibi son öldürücü darbeyi verip ondan sonra mı yapabilirler diye de düşünmüyor değilim. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Sizler de yorumlarda bu anlattığım verilerle ilgili ne bekliyorsunuz? Herkesin yorumunu bekliyorum. Çünkü siz yorum yapınca videonun iyi şekilde izlediğinizi, anladığınızı ve yorumladığınızı görmek benim motivasyonumu arttırıyor ve diğer kişiler de sizin yorumlarınızı görüp ne yapıyor? Bir beyin fırtınası yaşamış oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.